Selam gençler. Bugün e, gördüğünüz gibi şey yapacağım. İşte anladınız siz, Among Us ölüm animasyonlarına bakacağım. Ve evet, çok güzel bir video olacak. Ses, aa, ses çok açmışım, durun. İyi bu. Evet, iyi bu. Durun. <laughs> Ne oluyor? Evet. Arkadaşlar. <laughs> Left the game. Güzelmiş.
Baba Booey.
Baba boy. Gitti adam. Arkadaşlar böyle böyle kısa kısa videolar bakacağız işte. Niye mi içerik bulamadım? <laughs> Güzeldi bak. Şu çok güzeldi. Elektrik kablosu vurdu. Crewmate'ken yaptı. Aa bak bu da çok güzel. Bu da çok güzel. Aa fakeledi. Teleport cihazı. Teleport. Aa. <laughs> Kalkan gibi kendi kullandı çantasını. Attı ve mayın attı ona. Ya. <laughs> Bu da güzelmiş. Aa ne oluyor? Çok hızlı ya. Aa bak bu gelebilir bu arada. <laughs> Az önceki çok iyiydi bu arada. Nerede o? Çok iyiydi bak. Bu çok iyi. <laughs> Güzeldi. <laughs> Bu arada bence bunlar biraz oyuna gelebilir ya. <laughs> Çok iyi. <laughs> Sans. Arkadaşlar burada yanlış dediysem lütfen linç etmeyin. Özür dilerim ama Undertale oynamıyorum yani, onu söyleyeyim. Go running.
You are going to Brazil!
Çok hızlı <laughs> Brezilya ışınlayacak. Işınlayacak değil aslında, götürecek. Oğlum çok hızlı geçiyorlar, anlayamıyorum.
Baba Booey.
Baba boy. Evet. Aa bak oyun içi, oyun içi yapmışlar. O bunlar oyun içi ama kötüydü. Bu da kötüydü. Ve bu iyiydi. Fortnite edit yaparak öldürüyor. Olsa güzel olurdu. Neydi bu şeyde? Overwatch'tı büyük ihtimalle. Minecraft. Hmm. Valorant. Tüm oyunlarda alıntı yapmış. LOL. Yok bu LOL değil. Ne LOL o?
<laughs> Hayır geçin dostum, ülkelerde şey yapmak istemiyorum. Hiç telif yemedim, yemeyeceğim de kural iptalinde yemek istemiyorum. <laughs> Güzelmişim ben. <laughs> Hmm. Roblox ölüm şekli. Oha. Oha.
お楽しみはこれからだ。ザ・ワールド。俺だけの時間だぜ。ぶっ殺してやる。
Anime değil mi bu? Zamanı durduruyor.
無駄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 。
Zaman durdur, şimdi geri alacak.
時は動き出す。
Aldı. <laughs> Sondaki efekt çok iyiydi bu arada. Aa, Minecraft sevgi. Aa, uçtu olmadım. Aa, Fall Guys. <laughs> Aha. <laughs> Ha, oyun içi bunlar büyük ihtimalle. Evet, oyun içi bunlar. Evet. Kök kötü olmuş bak. Bu, bu bilmiyorum, bu iyi. Ne yaptın? <laughs> Amaç. <laughs> Ama büyük ihtimalle şey, e, mini karakter olmalı. Mini karakter dediğim şu küçükler var ya, petler. Onlar. Bunlar kötü bence. Ben bunları izlemeyeceğim. Şimdi yeni bir tane animasyon buldum. O çok iyi. Onu göstereceğim size. Hadi geçelim ona. Arkadaşlar burada e, küçük hani petler var ya, onların öldüğümüzde nasıl gözüktüğü. Bakın e, bu şey. Evet arkadaşlar, like atıp abone olun kanalıma. Aynısını yapın. Zil de açın. Bu küçük hani var ya, şu küçük slime'ımsı şey. Onun, işte onun animasyonu. Brain Slug diye geçiyormuş, bakın burada yazıyor. Şimdi mini crewmate'e bakacağız.
Bakalım mini crewmate nasıl gözüküyormuş. Oturuyor mini crewmate. Yazık. Ben, <laughs> ben de bir kere olmuştu. Bir kere benim mini crewmate'im varken öldürmüşlerdi. Üzülmüştüm. Şimdi köpeğe bakıyoruz. Köpek, köpke. Bakalım köpke öldüğünde nasıl gözükecek? Köpke. Köpke. Ah be köpke. Orada bekliyor. Dışarıya bakıyor. Hmm, aga be. Şimdi ne var? Henry Stick. Şu Henry Stickman var ya işte o. Among Us'ın yapımcısının yaptığı oyun. Bakalım nasıl gözüküyor. Ağlıyor. Aga be. Ağlıyor bu. Henry Stickman ağlıyor. Yazık. Yapmayın Henry Stickman'a. Ağlatmayın. Şimdi hamster var. Hamster nasıl gözüküyor acaba? Hiç hamster derken ölmüş müydüm ben hatırlamıyorum. Hamster gözükmüyor. Ha tamam. Aa, sağa sola bakıyor. Aga be. Üzüldüm. Dostum niye bakıyorsun sağa sola? Bakma. Ne robot var. Robotun da gözü falan parlıyor diye biliyorum ben. Evet, gözü parlıyor bakın. Gözü falan parlıyor, böyle duruyor. Ben bir kere robot kullanırken ölmüştüm. Çok kötü duruyor. U F O'ya bakalım. Ne U F O'ya bakalım. U F O böyle havada duruyormuş. Arkadaşlar hızlı hızlı geçiyorum. Şöyle e, Henry Stickman'in kızı olan işte Elastic böyle yatıyor, havaya bakıyormuş. Squib e, o hani şu garip şey. İsmini bilmiyorum. Garip şey diyorum ben ona hep. Bir de sonra şey var. E, e, neydi ismini unuttum. O oyundaki işte şu küçüklerden. Bu açıyor ayaklarını, yatıyor yere. Aga be. Bad crap. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için herkese çok teşekkür ederim. Like atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olun. Zili açın. Yoruma patates yazın. İzlediğiniz için teşekkür ederim herkese. Like atmayı unutmayın ve görüşürüz.